Selam dostlar, bugün sizlere elli yılların en iyi on filminden bahsedeceğim. Lafı uzatmadan direkt listeye geçelim. Siz de bir beğeni, yorum ve değilseniz abone olmayı çok görmeyin dostlar. Listeye onuncu sıradan The Bridge on the River Kwai filmiyle başlıyorum. Hindistan'a bir geçit, Arabistanlı Lawrence, Doktor Zhivago ve Oliver Twist'in de yönetmeni olan David Lean bu öyküyle sinema tarihinin kilometre taşlarından birine imza atmıştı. Konusuna gelecek olursak, Albay Nicholson başkanlığındaki esirler Japonlar tarafından Kwai Nehri üzerinde bir köprü yapmak için görevlendirilir. Japon Albay Saito'nun amacı bu köprüyü kullanarak birliklere cephane taşıma konusunda avantaj sağlamaktır. Albay Saito'nun işkencelerine dayanamayan Albay Nicholson bir süre sonra köprü yapımının emri altındaki mühendis ve askerler içinde moral kaynağı olacağını düşünerek Saito'nun isteğini kabul eder. Nicholson, düşmanlarının esiri konumunda olsa da Saito ve adamlarının yapabileceğinden daha iyi bir köprü inşa ederek onun ve adamlarının moralini bozmayı düşünmektedir. İnşaat ilerledikçe Nicholson, köprünün düşmanına avantaj sağlayacağını unutur ve onu mükemmelleştirmek için elinden geleni yapar. Bu arada İngilizler yapımı devam eden köprünün imha edilmesi için bir komando birliği görevlendirir. Bir tarafta köprüyü tamamlamak için hayatları pahasına ve zor koşullarda çalışan İngiliz askerleri, diğer tarafta onların yapmakta olduğu köprüyü havaya uçurmaya çalışan İngiliz komandoları vardır. Some Like It Hot. Çok sağlam bir senaryo kurgusuna sahip romantik komedi, macera ve Marilyn Monroe'yu içinde taşıyan yapım, yapım yılına göre ileri bir komedi. Oscar'lı film, aynı zamanda I M D B Top iki yüz ellide hali hazırda yüz otuz ikinci sırada. İki erkek müzisyen görmemeleri gereken bir mafya olayının içine düşmüştür. Bu iki adam bir müzik grubuyla uzak bir eyalete çalışmaya gideceklerdir fakat kadın kılığında. Müzik grubunun solistine içlerinden biri aşık olur ve bu sırada bahsi geçen mafya babası otele gelmiştir. Gerçekten sağlam bir komedi.
Good night, honey.
Singin' in the Rain. Film, Hollywood'u gamsız bir şekilde tasvir eder. Üç oyuncunun üstünden Hollywood'un sessiz filmden sesli filme geçişin hikayesini anlatır. Film, ilk yayınlandığında iddiasız bir sükse yakaladı. O'Connor'ın bu filmdeki rolü için en iyi erkek oyuncu dalında Altın Küre kazanması ile Comden ve Green'in Writers Guild of America Awards'ta ödül alması bu filmin tek büyük tanınmışlığı oldu. Buna rağmen film, çağdaş eleştirmenlerce efsanevi klasiklerin arasına sokuldu. Bugün ise en büyük Amerikan filmleri listesinde beşinci sırada olmasıyla gelmiş geçmiş en iyi müzikallerden biri olarak sayılır.
Vertigo yedinci Mühür. yedinci Mühür, serbestçe kullanılmış ortaçağ malzemeleriyle sunulan modern bir şiirdir. Filmde bir şövalye, bugünün askerlerinin savaştan dönmesi gibi Haçlı Seferi'nden dönüyor. Orta çağda insanlar vebadan ölesiye korkarlardı. Bugün de atom bombası korkusuyla yaşıyorlar. Film teması hayli basit bir alegoridir. İnsan, onun ebedi tanrı arayışı ve tek mutlaklık olarak ölüm diyen yönetmen Ingmar Bergman'ın bu filmi bin dokuz yüz elli yedi Cannes Film Festivali'nde jüri özel ödülü kazanmıştır ve gerçekten derinlikli bir filmdir. Paths of Glory. Humphrey Copp'ın Paths of Glory romanından bin dokuz yüz elli yedi yılında uyarlanan siyah beyaz bir Stanley Kubrick savaş filmi. Fransız ordusundaki komuta kademesinin savaşmak istemeyen askerlere gözdağı verip korkutmak amacıyla suçsuz askerleri kurşuna dizmesidir. Fransız ordusu da savaş sırasında diğer müttefik orduları gibi korkaklık suçundan dolayı infazlar gerçekleştirilmiştir. Ancak filmin merkezinde duran sorun, verilen emre karşı gelerek saldırıya geçmeyen tüm cephenin yerine rastgele seçilen askerlerin kurşuna dizilmesidir. Bu tür cezalandırma tarihte Romalılar tarafından yaygın olarak uygulanmıştır. onuncunun cezalandırılması olarak dilimize çevrilebilecek Decimation, suçlular arasında her on kişiden bir tanesi öldürülerek ceza uygulanır. Bu ceza Fransız ordusunda Flanders yakınlarında on beş Aralık bin dokuz yüz on dört tarihinde geri çekilen Cezayir Alayı sekizinci Tabur onuncu Bölük askerleri hücum emrine uymayınca uygulanmıştır. Ayrıca filmdeki tek kadın oyuncu, yerel bir Alman şarkısını söyleyen savaş esiri kadını canlandıran Alman Suzanne Christian'dır. Daha sonra filmin yönetmeni Stanley Kubrick ile evlenmiş ve eşi bin dokuz yüz doksan dokuz yılında ölünceye kadar evli kalmışlardır. Sunset Boulevard. Başrollerinde Gloria Swanson ve William Holden'ın yer aldığı Billy Wilder yönetmenliğindeki bin dokuz yüz elli yapımı bir filmdir. Film adını Los Angeles'ta yer alan ünlü bulvardan almaktadır. Gloria Swanson filmde canlandırdığı parlaklığını yitirmiş Hollywood yıldızı Norma Desmond rolüyle unutulmazlar arasına girmiştir. Film on bir dalda Oscar'a aday gösterilmiş ve bunlardan üçünü kazanmıştır. İş bulmakta sorun yaşayan maddi bakımdan zor durumdaki Hollywood senaristi Joe Gillis ile unutulmuş ve hınç dolu eski bir Hollywood yıldızı olan Norma Desmond'ın hayatlarının kesişmesini anlatmaktadır. Joey zor durumda olduğu için Norma ile birlikte olmaya başlar. Zaman içinde senaryosunu kendi yazdığı film ile Hollywood'a muhteşem bir dönüş sağlayan Norma'yı daha iyi tanımaya başlar. Norma, evdeki hizmetçisi dışındaki kimseyle görüşmeden yaşadığı ve yaşlandığı uzun yıllar içinde gerçeklik algısı zayıflamış biridir. Unutulmuş bir yıldız olduğunu kendine itiraf etmektense kendini yalanlarla avutmayı seçmiştir. Ve listenin ikinci sırasında Shichinin no Samurai var. on altıncı yüzyıl Japonya'sında düzenli bir şekilde silahlı haydutlar olan Nobishi'nin saldırısına uğrayan ve ürünleri yağmalanan fakir bir köyün ahalisi bir Ronin'den yardım ister. O da kendisi gibi işsiz olan altı samuray ile birlikte silah bile satın alamayacak kadar fakir olan bu köylülere karın tokluğuna kendilerini savunmasını öğretirler ve hep birlikte haydutlarla kıyasıya bir savaşa girerler. üç saati aşan bu uzun soluklu siyah beyaz dönem filmi, Dünya sinemasının en önemli filmlerinden biri olarak kabul edilmektedir. Aynı zamanda yönetmen Akira Kurosawa'nın uzun yönetmenlik kariyerinin de zirvesini oluşturur. Başta Yedi Silahşörler olmak üzere Batı sinemasından birçok filme ilham kaynağı olmuştur. Koreografisi ustalıkla düzenlenmiş savaş sahneleri, seyircinin kendisiyle özdeşleştirebileceği kadar iyi ve derinlemesine işlenmiş karakterler, aksiyonla harmanlanmış mizah ve o dönemin ruhunun iyi yansıtılmış olması filmi klasikler arasına sokmuştur. Sanat yönetimi, dekor ve kostüm dallarında iki Oscar ödülüne en iyi film ve en iyi erkek oyuncu dallarında da BAFTA ödüllerine aday gösterilen Yedi Samuray, Venedik Film Festivali'nde Gümüş Aslan ödülüyle ödüllendirilmiştir. Ve listenin ilk sırasında twelve Angry Men var. on iki Öfkeli Adam, Sidney Lumet'in yönettiği bin dokuz yüz elli yedi Amerika yapımı dram filmidir. Reginald Rose'un aynı adlı oyunundan uyarlanan film, bir duruşmada bir jüri üyesinin diğer on bir jüri üyesinin şüphelinin suçsuz olduğu konusunda makul şüphe temelinde ikna etme çabaları hakkındadır. Film neredeyse sadece bir set kullanarak çekilmiş olma özelliğiyle dikkate değerdir. Filmin başında ve sonundaki üç dakikalık gösterim süresi ve bitişteki lavabo sahneleri dışında bütün filmde mekan olarak sadece jüri odası kullanılır. on iki Öfkeli Adam ayrıca Sidney Lumet'in yönettiği ilk filmdir. İki jüri üyesinin mahkeme binasından ayrılmaları esnasında birbirlerinin isimlerini söylemeleri dışında filmde hiç isim kullanılmaz. Davalı çocuk, tanıklar da yaşlı adam ve karşı sokaktaki kadın şeklinde anılır. on iki Öfkeli Adam iki bin yedi yılında Kongre Kütüphanesi tarafından kültürel, tarihi ve estetik olarak önemli filmler arasına seçilerek Amerika Ulusal Film Arşivinde muhafaza edilmesine karar verilmiştir. Evet dostlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bu videoda sizlere ellili yılların en iyi on filminden bahsettik. Başka videolarda görüşmek üzere. Hmm, bir de unutmadan videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmayın dostlar. Bize oldukça faydası oluyor. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.